Merhaba arkadaşlar, Beşiktaş Belediyesi Beşiktaş Akademi Engelsiz Dans Topluluğu'nun dans derslerine hoş geldiniz. Ben Gamze Birsöz Koç, Türkiye Engelsiz Dans Koordinatörüyüm ve Beşiktaş Belediyesi Beşiktaş Akademi Engelsiz Dans Topluluğu kurucusu ve dans antrenörüyüm. Beşiktaş Belediyesi ile Türkiye'de bir ilki gerçekleştirip ilk defa belediye bünyesindeki Engelsiz Dans Topluluğu'nu kurduk ve sizler de bu grubun üyesisiniz. Ne yazık ki kovid on dokuz salgını nedeniyle bir süre derslerimizi online işlemek durumundayız. Ondan sonra sizlerle kavuşacağız. Umuyoruz ki bu süreç çok uzun sürmez ve bir an önce bir araya geliriz ve müzikalimiz için gerekli hazırlıkları yaparız. Müzikal demişken biz sizlerle dünyada bir ilk olacak engelsiz müzikali gerçekleştireceğiz. Tüm engel gruplarının aynı sahnede olduğu, birlikte dans, tiyatro, müzik, tüm sanat dallarını bir araya getirdikleri muhteşem bir müzikal hazırlayacağız. Ve e, tüm dünyaya, Türkiye'yi turneyle gezeceğiz. Harika bir iş çıkartacağız. Bunun için size güveniyorum. Ve şimdi bir süre boyunca engelsiz dansın temel eğitimlerini buradan birlikte işleyeceğiz. Ve bu temel eğitimler sonunda normal derslerimize geçtiğimiz zaman temel kısmı atlamış olacağız ve direkt koreografiler, koreografilerimiz üzerinden çalışmaya başlayacağız. Ama öncesinde birazcık danstan bahsedeceğiz sizinle. Dans nedir? Dans, müzik temposuna uyularak yapılan, estetik değer taşıyan düzenli beden hareketleridir arkadaşlar. Ee, en genel tanımı budur ve insanlık tarihinin ilk sanat eylemi danstır. Bunun arkasından resim, şiir, müzik ve tiyatro gelmiştir. Ve diğer sanat dalları eklendikten sonra dans bunlardan da etkilenip daha farklı bir boyut kazanmıştır. Fakat insanlık tarihinin ilk sanat eylemi olmasıyla önem taşımaktadır. Peki bu sanat eylemi çıktıktan sonra biz bunu nerede ve nasıl kullandık? Ee, öncelikle kutsal ayinlerimizde kullandık biz dansı. Arkasından ölüm, düğün, tören, buna benzer tüm etkinliklerimizde kullanmaya başladık dansı ve müzikle birleştirdik, tiyatroyla birleştirdik, resimle birleştirdik, resimlere konu ettik ve tüm sanat dallarının iç içe geçtiği en güzel buluşma noktasıdır dans. Dans türlerinden bahsedeceğiz. Önce Latin dansları diyeceğiz. Sayacağım isimlerin tamamını engelsiz dansta kullanmayacağız biz. Ama yine de e, ismen biliyor olalım. Latin dansları neydi? Salsa, samba, cha-cha, rumba, paso doble ve jive. Biz bunlardan hangilerini kullanacağız? Sambayı kullanacağız, e, jive'ı kullanacağız, rumbayı kullanacağız. Biz bu üç dansı işleyeceğiz engelsiz dansta. Diğerlerini işlemeyeceğiz. O zaman işleyeceğimiz dansların detaylarına inelim. Samba neydi?
Samba müziği ve dansı dünyaya Brezilya'dan yayılmıştır. Kökü Afrikalı kölelere dayanmaktadır. Brezilya'da yapılan şekliyle samba oldukça biçimlendirilmiş, katı kurallara bağlı ve balo dansları arasında en zor olanıdır. Kadınlar ritmik ayak hareketleri yaparak dans ederler ve buna omuzları ve kıvrak kalça hareketleri eşlik eder. Erkekler de kadınlarla aynı ayak hareketlerini yapmasına rağmen buna omuzları ve kalça hareketleri eşlik etmez. Aynı zamanda kadın ve erkekler birlikte fakat birbirlerine dokunmadan hareket ederler. Ve erkekler kadınların etrafında aynı hareketi yaparak dönerek dans ederler. Samba ritimleri kuvvetli davul ritimleri taşıyan ve oldukça kuvvetli müziklerdir. on altıncı yüzyıla gidiyoruz şimdi ve rumba diyoruz. on altıncı yüzyılda başlayan rumba dansı Afrikalı kölelerin Küba'ya dans taşımasıyla başlamış. Rumbeara fiili dans etmek anlamına geliyor Küba'da ve insanlar partilerde, eğlencelerde, organizasyonlarda, düğünlerde, törenlerde dans ederek eğlendikleri şeyi anlatıyorlar ve bu bağlamda rumba aslında bu eğlence kültürünü tanımlıyor olabilir bizim için. E, fakat bu eğlence kültürünü simgelerken aslında rumba kalp atışını andıran yavaş ve e, aşkın dansı. Sokak kültüründe e, kur yapmak anlamını taşıyor. Yani sokakta kur yapmak anlamını taşıyor. E, eskiden kullanılan tabiri böyle. E, ve rumbada biz şunu görüyoruz. Cilveli, işveli bir e, kadın ve peşinden koşan aşık bir erkek. Dansı da bu şekilde işliyoruz. Dansta da bunu yansıtıyoruz. Bunu koreografi ediyoruz. E, ve kadın dansın sonuna kadar asla evet demiyor. Yani kaçan bir kadın işliyoruz. Bu yüzden de aslında aşkın ve tutkunun dansı rumba demek mümkün. yirmi altı yirmi yedi bar olan yavaş ritimli müziğimizde dört dörtlük ritimle dans ediyor olacağız. Ve bu bize gerçekten aşkı hissettirecek. Aşkın dansı rumbadan en hızlı danslardan biri olan jive'a geçiş yapıyoruz. Jive'ın diğer danslar gibi çok eski bir tarihi yok arkadaşlar. bin dokuz yüz kırklara dayanıyor sadece. Yine Afro-Amerikan kültüründen gelen bir dans ve e, oldukça hareketli, kıvrak hareketleri olan, e, oldukça kuvvetli, hızlı ritimli bir dans. Yaklaşık kırk, kırk dört bar hızında yine dörtlük ritimde bir dans. O yüzden olabildiğince hareketli ve olabildiğince keyifli bir dans. Aslında rock and roll ve e, jazz dans da denilmiş dönem içerisinde. Fakat sonra bunlar e, bölümlere ayrılmış. E, jive dediğimiz dans rock and roll'dan bir tık daha e, hareketli ve hızlı bir dans.
on altıncı
Standart danslara bakalım. Standart dansların içinde vals, tango, foxtrot ve quick step var. Biz bunlardan yine tamamını incelemeyecek, engelsiz dansta kullanacağımız vals ve tangodan bahsedeceğiz biraz size.
Tango yüzyıllardır aşkın ve tutkunun dansı olarak bilinir. Aslında olay öyle değildir. Köylülerin Arjantin'e gelirken getirdikleri bir danstır. Arjantin'de e, özellikle randevu evlerinde kullanılır. E, bir süre randevu evlerinde asilik, başkaldırı ve benzeri nedenlerle kadınların uç noktalarda yaptığı danslardan biridir. O nedenle de halka yasaklanır. Ondan sonra bu işi sokağa taşımak isteyen erkekler kavgalarında kullanmaya başlarlar bu dansı. Arjantin sokaklarında, dar sokaklarında kavga ederler tango adımlarıyla. Sonrasında burjuva kesimi bu dansı keşfeder. Aradaki bazı ritimleri temizleyip çok temiz şu an günümüze gelen tango müziğini bulurlar ve o müzikle dans etmeye başlarlar. Burjuva kesimi keşfettikten sonra tango günümüzdeki salon dansları içerisine girmeye hak kazanır. Ve aslında bir başkaldırı, bir karşı çıkış dansıdır. Fakat biz kadının dansın içerisindeki asiliğini ve söz dinlemezliğini her zaman tutkuya yormuş bulunuyoruz. Aslında tangonun renginin kırmızı olması da buradan gelir. Ve tango en sevdiğim danslar arasındadır. Bu nedenle müzikalimizde sık sık değineceğimiz danslardan birisidir. Biraz izleyelim mi tango?
Tutkunun, başkaldırının ve kırmızının dansı tangoyu izledikten sonra şimdi on altıncı yüzyılın ortalarına doğru gidiyoruz ve vals diyoruz. Fransa'nın Provence bölgesinde ortaya çıkan ve valto olarak adlandırılan folklorik bir danstı aslında vals. Fakat yıllar içerisinde burjuva kesimi, aristokratlar bu dansı keşfediyorlar ve sahip çıkıyorlar. O günden sonra bir balo dansı, salon dansı olarak kullanılmaya başlanıyor ve tüm balolarda, tüm özel kutlamalarda vals yapılıyor. Vals ağır bir ritme sahip ve e, partnerlerin sıkı kapalı tutuşta ve tek bir noktada kendi eksenleri etrafında dönmeleriyle oluşan bir dans. Çok asil ve çok klas bir dans ve sevdiğimiz danslar arasında ve Türkiye'ye Atatürk'ün getirdiği bir dans. O nedenle çok büyük bir keyifle ve aşkla vals izliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün harika danslar izledik ve engelsiz dansta hangi danslara değineceğimizden ufacık bahsetmiş olduk. Aslında sadece bunlardan bahsetmeyeceğiz. Bugün dans kültürünün ana temalarını işlemek için bunlardan bahsettim. Aslında bir yandan da biz e, modern baleden de e, bazı parçalar kullanıyor olacağız. Onun dışında bazı yöresel danslardan, folklorik danslardan da kullanıyor olacağız. Fakat bunu süreç belirleyecek. Sizlerle birlikte çalışmaya başladığımızda belirleyeceğiz. Sizin yatkın olduğunuz danslara göre şekillendireceğiz. Sizden bu bir hafta süreci içerisinde biraz araştırma yapmanızı istiyorum. Bugüne kadar yapılan danslar, bunların engel grupları üzerinde yapılmış halleri. Çünkü biliyorsunuz bizim müzikalimizde görme, işitme, bedensel ve zihinsel engelli tüm sporcularımız hep birlikte dans edecekler, birlikte şarkı söyleyecekler, birlikte tiyatro yapacaklar. İlerleyen zamanlarda senaryomu da sizinle paylaşıyor olacağım. Senaryoda neleri işleyeceğimizden bahsedeceğiz biraz birlikte. Ve bunları nasıl harmanlayacağımızdan bahsedeceğiz.
Ee, o yüzden bu hafta sizin temel derslerimiz, teorik derslerimiz, e, pratik derslerimiz başlayana kadar birazcık araştırma yapmanızı, biraz video izlemenizi istiyorum. Nelerden bahsettik? Vals dedik, tango dedik, samba dedik, rumba dedik, jive dedik. Bunun yanı sıra biraz modern balenin ne olduğunu araştırmanızı istiyorum. Ee, ve ondan sonra da hep birlikte pratik derslerimize başlayacağız. Görmeden, duymadan, düşünmeden ve yürümeden nasıl dans edilir bütün dünyaya hep birlikte göstereceğiz. Çünkü arkamızda Beşiktaş Belediyesi var. Ve biz çok güçlü bir takımız. Birlikte harika işler başaracağımıza inanıyorum. Covid on dokuz nedeniyle bugün dersimizi bu şekilde online olarak işledik arkadaşlar. Bir süre daha bu şekilde devam edeceğiz. Umuyorum kısa sürede bu problemi tüm dünya atlatır ve bir an önce rutin hayatımıza geri döneriz. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. Ee, birlikte çok güzel paylaşımlar yapacağız. Çok güzel şeyler öğreneceğiz ve çok büyük bir başarı elde edeceğiz. Hepinize güveniyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.